Şurası Bulut Mescidi. Şimdi hocamız anlatacak.
Şöyle gene bir yuvarlak yapalım mübarekler.
Bunlar aracı gibi dolaşıyor.
Şöyle gelin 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 gelin. Bak şöyle şu taraftan göstereyim ben. Arapça biraz anlayanlar bak karşıda yazıyor. Mescidül Gamame.
Tamamen.
Gel.
Mescidi.
Bu tarafa gelin mübarekler, biraz daha gelin. Şimdi kıymetli hacılarımız, bu mescidin özelliği ne? Bu duasını yaparken de şöyle kalabalık olduk ya diyelim. Efendimizin olduğu yere bir bulut gelir, onu güneşten gölgelerdi. Bu mescit onun için buraya inşa edildi. Edildikten sonra da Peygamber Efendimiz burada 4 defa bayram namazını kıldırmış. Burada. Burada da Hazreti Ebubekir'in mescidi var. Burada da bayram namazı kıldırmış. Orada Hazreti Ali'nin mescidi var. Orada da bayram namazı kıldırmış. Ondan sonra Hazreti Ebubekir, Ali Efendilerimiz ona nispet olarak o yaptı diye, nispet diye buraya mescit yapıp orada da onlar bayram namazı kıldırmış.
Şu Hazreti Ebu Bekir'in, efendim Hazreti Ali'nin mescidi.
Şimdi şöyle düşünelim. Hani bir hadisi şerif var, onu duymuşsunuzdur. Diyor ki: Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. 7 sınıf insan vardır ki kıyamet gününde hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah onları gölgelendirecek. Düşün. Dün ben çok iyi hatırlıyorum. Tam cuma vakti yarım saat kala o şemsiyenin altına giremedim. Ama öyle bir güneş var ki mahşerin güneşi beyinleri kaynatacak diyor. O günde Allah Celle Celaluhu 7 sınıf insanı gölgelendirecek diyor. Onlardan hemen hızlı hızlı anlatayım mı? Birincisi imamun adilun. Adil idareci. Ve şabbun neşe'e fi ibadetillahi teala. Genç. Gençliğini Allah yolunda harcamış. Namazla, niyazla Allah yolunda koşturmuş. Evet. Üçüncüsü ve raculani tehabba fillahi ictema'a aleyhi ve teferraka aleyhi. İki tane dost var diyor. Allah için birbirini severler, Allah için birbirinden uzaklaşırlar. Yani ne demek? Dost şu demek. Dost acı söyler. Sen yanlış yaptığın zaman seni uyaran. Kardeşim ben senin dostunum ama bu senin yapmış olduğun yanlış diyebilen. Öyle dostlarınız varsa etrafınıza sahip çıkın. Senin her yaptığına doğru diyorsa eskiler ona ne derler? Dal kavuk derler. Öyle dost bize lazım değil. Bir şey yapıyorsan yanlış, seni uyarıyorsa o dosta sahip çık. Onu terk etme. İşte o kıyamet gününde diyor Allah o birbirini Allah için sevenleri gölgelendirecek. Ondan sonraki dördüncüsü sağ elinin verdiğini sol el görmeyecek. Ne demek? Vermiş olduğu hayrı gizli yapacak. Ondan sonra bir genç, ona birisi geldi dedi ki güzel bir kadın ona yanlış bir şey teklif etti. Gel benimle beraber ol dedi, değil mi? Nikahsız, gayrimeşru bir ilişki. O kişi ne dedi? Ben seninle beraber olamam, Allah bana bunu yasakladı dedi o kişi. Ondan sonra tek başına kaldığı zaman Allah için gözyaşı döken insan. Tek başına kaldığı zaman günahlara dalan değil de gözyaşı döken insan. Ve Bir insan var ki kalbi mescitlere bağlı. Yani namaz vakti geldi, namazını bitirdi. Acaba öğle kıldı. İkindi vakti ne zaman gelecek diye. Hani şöyle değil, ikindi vakti geldi, biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim, akşamla birleştireyim diyen değil. Namaz vakti geldi, kıldı namazını, acaba ikindi ne zaman geldi, gelecek diye. Bu saymış olduğum 7 sınıf insandan eğer bir tanesinde o özellik varsa bizde, Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde bütün insanların o sıcaktan beyninin kaynayacağı günde Allah bizi gölgelendirecek. Nasıl ki Efendimiz'i o sıcak günde bu Gamame Mescidi demiş olduğumuz bu beldede, bu mekanda o bulutun altında gölgelendirdiyse Allah da bizi gölgelendirecek. Tamam. İnşallah bu 7 sınıftan bir tanesi bizde vardır. Hiçbir şey olmasa Allah için birbirimizi sevelim. Yani en basiti Allah için sevmek, Allah için nefret etmek. Allah için olacak, menfaat için değil. Evet, bu Gamame Mescidinden de sizlere bu kalsın. O 7 sınıf insanı unutmayın. Diğer mescitlerin yanından geçelim, onları da söyleyeyim. Demiş olduğum gibi Efendimiz oralarda da bayram namazı kıldırdığı için o sahabeler oraya mescit yapıyor. Onlar da peygamber ittiba olsun diye onlar da orada bayram namazı kıldırıyorlar. Şurası Hazreti Ebubekir Efendimizin mescidi. Buyurun gelin.
Şimdi Hazreti Ebu Bekir Mescidi'ne gidiyoruz. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin mescidine anlatacak şimdi.
Hurmanın hepsini aldım. Hurma burada kalmadı mübarek. Geç kaldım. Geç kaldım. Vallahi bedava da versen yok, aldım. Tamam. Ha bak şurada şöyle İsmail abi, şuraya dizilip bir fotoğraf şey yapabiliriz buradan ha.
Tamam.
Osmanlı mı yapmış hocam burayı?
Yok yok yok, Osmanlı değil. Ha, tamirat olmuştur o dönemde de. Şöyle bir şey yapalım. Nasıl? Hanımlarımız önde olsunlar değil mi? Nasıl olsun ya da?
Biz öne çökelim erkek.
Aynen.
Tamam, erkekler öne çöksün, hanım bacılar da ayakta dursunlar.
Arkaya geçin hanımefendi.
O zaman
Ama oraya geçersek ne oldu?
Açalır o zaman, olmaz.
Yok yok.
Olmaz.
Yok yok gel.
Sen o öne doğru, öne doğru çöksün erkekler şöyle.
Şöyle çökelim erkekler.
Çök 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 çök. Çök, otur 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 mübarekler otur. Çökemiyor musun? Tamam, çökebilenler çöksün.
Yine iki sıra yapmamız lazım.
Hanım bacılar da arkada dursunlar.
bir kişi buradan çektirtirelim ya.
Alacak mı bizi? Arkada ha, ayakta. Şöyle geç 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 geç.
Foto.
Sen çökme. Sen kutsal olsun. Onu bırakmışlar sana. Şimdi hiç mescit yok. Hiç. Osmanlı'nın hiçbir izini bırakmadılar. Sadece o Kabe'nin etrafındaki o sarı taşlar var. Revak dedi onlar kaldı. Başka hiçbir şey yok. Hepsini yıktılar.
Osmanlı tuğrası var oğlum. Yok yok, ben girdim bunu.
Onu bırakmışlar bir tane hatıra.
Üzerinde bir saat.
O Osmanlı tuğrası değil ya. Benziyor.
Güneş şu güneş.
Hocam şimdi hangi mescide gidiyoruz?
Hazreti Ali Efendimizin mescidine gidiyoruz İsmail abi. Bu iç gezilerde sonuncusu. Şimdi böyle diyorsun ama güneş bir vurmaya başladığı zaman var ya, bir de onun gelişi var.
Evet, bir de gelişi var.
Tertemizi çıkartırlar.
Evet.
Evet, keşke onların döneminde olsaydık da burada bir namaz kılsaydık.
İşte hocam ondan zaman da olsa acaba o zorluğa katlanabilecek ya işte yani ne bileyim.
Katlanırdık inşallah ya, ne bileyim.
Ben bazen kendime soruyorum biliyor musun? Lan diyorum, ulan hani diyoruz ya lan bedavadan Müslüman olduk diyor. Acaba o zaman ne yapacak? Evet.
İnşallah o taraflardan olurduk diyelim. Hani hüsnü zan besleyelim. İsmail abi sen var ya ne güzel işler yaptın bu dönemde ya.
Ne gibi hocam?
En güzel fotoğraf hangisiydi? Söyle bakayım. Dünkü değil mi?
Video.
Çünkü adam yine video.
Video.
Ya, video.
Video.
Çok şahane çekmiş değil mi adam?
Bir de salavat-ı şerife getiriyor, estağfurullah diyor.
Evet.
Evet. Ummadığın taş baş yarar işte.
Allah'ım. Evet ya, ben adamı yaşlı diye vermemiştim.
Onlar diye boy diye şey yaptı.
Ben mahsus adamı şey yapma boylu diye.
Ya mübarek bu tarafı buradan girilmiyor zaten. Buradan da kapatmışlar burayı.
Kapalı. Şu.
Harabet ehlini hor görme Şakir.
Demek ki tipe bakmayacaksın abi.
Defineye malik
<laughs>
Yok yaşlı diye.
viraneler var diyor.
Tip değil.
İşte yaşlı tipli yani işte.
Evet.
Neyse. Burayı kapatmışlar hep ya. Hacılarım benim. Giriş var mı buradan?
Hocam tamirde galiba.
Aa, giriş yok.
Ha.
Tamirde galiba.
Neyse şuradan bir fotoğrafı çekin de. Burayı kapatmışlar.
Şimdi bura kapalı, içeri girilmiyor.
Buranın özelliği de Peygamber Efendimiz burada da bayram namazı kıldırmış. Sonra Hazreti Ali Efendimiz ona ittiba için o da buraya böyle mescit yapıp ondan sonra bayram namazlarını o da burada kıldırmış. Halifeliği döneminde. Evet. Ama şu an kapalı. Şimdi hacılarım yorgunsunuz. Otelimize gidelim, istirahat edelim.
Kahvaltımızı yapalım.
Tamam mı?
<laughs> Ondan sonra.
Biraz işte şimdiden ben gruba da yazacağım. 8.30'da bavullarla beraber aşağıda hazır bekleyin inşallah.
Az biraz sonra mı?
Akşam yani. Akşam 20.30'da.
Ha 8.30 dedi.
Tamam.
Ha 20.
Yatsı namazını size soracağım, arayacağım. Eğer otobüs gelmezse hemen gidip kılıp gelirsiniz. İnşallah kılarız. Hadi gelin bakalım.
Bitti. Tren yoluna binalar var ya. Şu binaların olduğu yer.
Buralarda Medine Caddesi.
Otele gidiyoruz. Otele mi gidiyoruz hocam?
Çok lüks binalar.
Aynen. Abi treni asacağız, yapacak bir şey yok. Abi treni asacağız, yapacak bir şey yok.
Yalnız eline koymuşlar, gelin sen de oyna, yeri gör.
Aynen öyle.
Ben gördüm.
Ha?
Ben gördüm bile.
Abi orası tamam, Abdülhamit Han Hazretleri'nin yapmış olduğu güzel bir yer de ben
Şimdi otelimize doğru gidiyoruz.